Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda kümeler konusuna ait güzel bir soruyu çözmüş olacağız. O halde öncelikle sorumuzu inceleyelim. A B C birer küme olmak üzere Ahmet A kartezyen B kesişim A kartezyen C kümesinin bazı elemanlarını bir kağıda bu şekilde yazıyormuş. Daha sonra S A büyüktür S B büyüktür S C olduğuna göre A çarpı B çarpı C kümesinin eleman sayısı bizlere en az ifadesi soruluyor. Öncelikle nasıl ilerleyeceğiz? Arkadaşlar bakın, önce şu kısımdan başlamanız gerekiyor. Bunu biraz incelemeye çalışalım. Yani sıralı ikili olarak düzenleyebilir miyim fikriyle başlayabiliriz. Çünkü sıralı ikili elemanlar elimizde var. Arkadaşlar A kartezyen B kesişim A kartezyen C'de ortak olan iki ifade var. Nedir onlar? A kümesi. Ben bu ifadeyi şöyle düzenleyebilirdim. A çarpı yani A kartezyen B kalıyor geriye. Buradan da C değil mi? Şöyle yapalım. Yani B kesişim C olarak düzenleyebiliyorsun. Eğer istersen burada A kümesini tekrardan içeriye dağıtabilirsin ve eski haline döndürmen mümkün. Yani A kartezyen B kesişim A kartezyen C ifadesi tekrardan elde ediyoruz. Bu formatta yazdım. Ve arkadaşlar burada iki tane eleman kartezyen çarpım durumunda yazmış oldum değil mi? Bakın burada da sıralı ikililer elimde var. Arkadaşlar burada üç değeri A'dan seçilmesi gerekiyordu. Benzer mantıkla buradaki üç değerleri ve dört değerleri de A'dan seçilmesi gerekiyor. Yani ben A kümesini yazmak istersem bir kere içerisinde üç olacak, dört olacak ve burada bazı elemanlarından bahsettiğinden dolayı da şöyle üç tane nokta da koyabiliriz. Yani devamında eleman olabilir. Peki şimdi B ve C kümesini de belirlemeye çalışalım. Arkadaşlar B kesişim C'nin elemanları burada var. Mesela iki, üç, dört ve beş değil mi? Hani yeniden bazı eleman dediği için de sadece bunlar olmak zorunda değil. Arkadaşlar şundan bahsedelim. Bir tane eleman aldığımızda eğer ki kesişimde bulunuyorsa her ikisinde de bulunmak zorundadır. Çünkü adı üstünde kesişimde var. Demek ki ayrı ayrı her ikisinde de var. iki dediğin değer hem B'de hem de C'de olmak zorunda. Yazalım. Şöyle ikiyi her ikisine de yazdım. Benzer mantıkla üç, dört ve beş değerlerini de yazmamız gerekiyordu. Peki şöyle yerlerini yazdım. Tabii ki tekrardan açık olacak değil mi kümemiz? Yani başka elemanlar olabilir.
Şimdi arkadaşlar bu üç tane bilgiyi ortaya çıkardım. Bir de bu ifadeyi kullanacağız. Peki S A en büyük olacak, S C de en küçük olacak. Bir kere C'nin eleman sayısı en az kaç tane olmalı? Gördüğünüz üzere dört tane değil mi? Bize en azı sorduğu için minimum ihtimal üzerinden ilerliyorum. Yani eğer ki S C'yi dört seçseydim, S B bundan daha büyük olacağı için minimum beş ihtimal olabilirdi. Yani eğer ki ben burada bir tane daha sayı alırsam, örneğin altı ya da bir fark etmez, herhangi bir tanesini alalım. Arkadaşlar bu durumda beş tane elemana sahip olmuş olacaktı ve C kümesinin eleman sayısından da daha büyük olmuş olacaktı. Şimdi de S A'yı yorumlayalım. Bir kere A kümesi en az iki tane elemana sahip olmalı. Nedir onlar? üç ve dört. Arkadaşlar B kümesi eleman sayısı yani beşten büyük olması gerektiğini görüyorum. Bunu da en az altı olarak seçebiliriz tabii ki. Yani burada rastgele dört tane daha eleman alabilirsin. Mesela işte ne olsun? Bunlar da iki olsun, beş olsun, altı ve yedi olsun. Fark etmiyor. Herhangi bir dört tane eleman alabiliriz. Bunlarla zaten ilgilenmiyoruz. Bu durumda arkadaşlar S A kümesi S B'den ve S C'den daha büyük oldu. S B de S C'den büyük oldu. Yani uygun şartları sağladık. Şimdi A kartezyen, B kartezyen, C kümesinin eleman sayısını söylüyor. Arkadaşlar bu ne anlama geliyor? S A çarpı S B çarpı S C'yi bana söyle diyor. A kümesinin eleman sayısı. E zaten burada altı tane minimum seçtik. B için de beş tane, C'nin eleman sayısı da dört olarak seçmiştik. Şöyle düzeltelim. Eğer ki bu üç sayıyı çarparsanız da yüz yirmi değerine ulaşmış olacaksınız. Dolayısıyla arkadaşım cevabımız D şıkkı olmuş olur.